E, faydalı ve önemli e, özelliklerden bir tanesi. E, normalde diğer programlarda e, kaynaştır diye geçer. E, onu görelim, e, büyütelim. E, şekilleri birbiriyle bütünleştirebiliyor, birbirinden ayırabiliyor, kesişen noktalarını ayırabiliyor. E, farklı şekilleri e, yine bütünleştirip e, bunları ayırabiliyor. Görelim. Aynı bu şekilde bir şekiller yapalım. Evet, böyle bir e, işimiz olsun ve üstüne de şuraya bir e, dairesel bir şey yapıyorum. Buna daha önce söylemiş miydim? Shift tuşuna basarsanız e, ve çekerseniz mouse'la daire olur. Basılı tutarsanız, kontrol tuşuna basarsanız ise e, daha paralel şekilde e, bir e, şekil olur. Bıraktım ve bunları e, boyamak istiyorum. E, bunu e, kırmızı, işte dikdörtgeni de örneğin e, mavi yapalım e, ve daha sonra e, bunu kapatalım ve kaynaştırı açalım. Bakın ikisi farklı şekiller. İkisi çok çok farklı şekiller. E, ikisini birden seçiyorum. Yani mouse'uma basılı tutarak sol tuşuna çektiğim zaman ikisine birden dokunduğunda e, bu karem, e, kesikli çizgili karem e, ikisini birden seçmiş oluyor. Bakalım kaynaştır ne yapıyor? Kaynaştıra bastığım zaman e, artık bu bir bütün şekil oldu. E, şekil bir bütün oldu. E, artık iki parça değil. Bu işi yapıyor. Ve alttakinin rengini alıyor. Alttakine göre yapıyor. Kontrol Z ile tekrar geri döndüm. E, bakıyorum. Evet, birbirinden farklı. Tekrar ikisini seçiyorum. E, bütünü çıkar. Bastığım zaman arkadaşlar bakalım ne oldu. Evet, gördüğünüz gibi e, üsttekine dokunmuyor, alttakini çıkartıyor. Üsttekine dokunmuyor. Burada e, ilk seçtiğinizi sonra seçtiğiniz değil de e, nasıl diyelim, üzerine bindiğini e, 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 alıyor. Tekrar kontrol Z'yi birkaç kere yapmam gerekiyor. Bir daha yaparsam evet, bakalım. Evet, tekrar eski haline geldi. E, neyi bütünü çıkarttı görmüştük. Çıkara bakalım. Tabii tekrar ikisini birden seçmem lazım. Çıkar dedim. Evet, sadece bu parça kaldı. Kontrol Z ile tekrar geri geldim. Bakalım. Evet, tekrar bir bütün. İkisini birden seçtim. Kesişen yerlerini al sadece. Bastım. Evet, sadece kesişen yerlerini verdi bana. Tekrar Kontrol Z ile geri geliyorum. İkisini birden seçiyorum. Ee, böl. Bakalım neymiş? Böyle bastık. Ve üç parça ayırmış olması lazım. Evet, çok güzel. üç parça ayırdım. Gayet güzel. Kontrol Z. Evet ve bir bütün oldu. Şimdi buna getirelim. Bunu biraz büyütelim. Ee, büyüttük. O kesiklik kalmış.
Bakalım nasıl oldu. Hala Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z, tekrar Ctrl Z. Evet, büyük hale getirelim. E, bunu da içine koyalım. Ee, Kore <laughs> bayrağı Japon bayrağına benzedi biraz. Renkler farklı. Ee, ortalayalım. Ortalayalım. Evet, güzelce ortaladık ve ikisini birden seçtik. Birleştir dediğimiz zaman, evet, e, çevresindeki zeminin içine aldı ve artık bu bütün bir şekil oldu. Ve bunu serbest bırak diyerek tekrar e, bu parçaları bölebiliriz. E, bu şekilde içinden e, alabiliriz. E,